Şimdi vertex'te kavuşumda olan bir gezegen, kişiyi vertex'le ilgili, vertex'in bulunduğu evle ilgili konularda ve o gezegenle ilgili konulardaki testlerini çok çok daha artırıyor. Bir de gezegen giriyor işin içine çünkü orada. Böyle düşünmek lazım. Şimdi mesela vertex'inizle güneşiniz kavuştu. Ne yapıyor vertex'le güneş kavuşumu? Bir kere öz saygıyı çok fazla ön plana getiriyor kişinin hayatında. Önemli mevkilerdeki ve makamlardaki insanları kendisine çeken, güneş parlamak, parladığımız nokta olduğu için kişinin kadersel olarak çok rahatlıkla parlayabildiğini yani gösteriyor. Bu tip parlak insanların hayatına çekebiliyor kişi. Hiçbir şey yapmadan çok rahatlıkla ön plana çıkabiliyor insanlar arasında. Hayatta önemli mevkilere gelebiliyor. Bir de bu güneşin güzel açıları varsa. Çok güzel tanınan birisi olabiliyor aynı zamanda. Ee, <clears throat> ve yine aynı zamanda e, sizin kendi verteksinize bir başkasının güneşi gelmişse, yani mesela iki harita karşılaştırıyorsunuz. Sizin verteksinizin derecesinde birisinde güneşi var. Hayatınıza girdi bu kişi. O kişi bir şekilde hayatınıza, hayat günün birinde mutlaka girer. Verteksinizin derecesinde güneş olan kişi. Ve ondan bir şekilde bir şeyler öğrenirsiniz mesela. Böyle bir şey vardır. Sizin aynı şekilde verteksiniz bir başkasının güneşine aynı şekilde etki yapmışsa bu sefer de siz o kişinin hayatına çok büyük etkide bulunursunuz. Ee, mesela böyle bir karşılaştırmalar yapın. Kendi verteksinizin burcunu bulun, derecesini bulun haritanızı açtıktan sonrasında. Sonra çevrenizdeki insanlardan o burçta olan kim vardı bir düşünün. O kişinin haritasını açın. Onun haritasıyla kendi haritanızı üst üste koyun. O zaman bu dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Niye bu kadar çok kadersel karşılaşma yaşadığımızı bazı insanlarla o zaman çok daha iyi çözeceksiniz. Onu size söyleyeyim. Geldik vertex ay kavuşumunda. Şimdi burada tabii ki kişinin hayattaki kadın ya da kadınlara çok dikkat etmesi gerekiyor. Ay kadınlarla ilgili olduğu için. E, annesi ya da hayatındaki kadınlar kişinin hayatında çok aktif ve kadersel bir şekilde etki oynuyor, etki yapıyorlar. E, aileden kopamama, aileyi kurtarmak adı için zorda kalma, aile için fedakarlık yapma gibi konular kişinin hayatında mutlaka bir şekilde giriyor. Bu yüzden çok zorlayıcı bir konu. Vertex ile ay kavuşumu biraz zordur bu yüzden. Geldik vertex Merkür kavuşumuna. Burada zihinsel beceriler söz konusu. Yakın arkadaşları, kardeşleri ya da eşi kişinin zihinsel yeteneklerinin ortaya çıkmasını sağlayarak bir şekilde onun başarıya gitmesini sağlıyorlar. Yani burada Merkür, yani kadersel olarak hayatında bilgi, Merküryen konular etkin kişinin. Ve hangi burçsa o burçla ilgili Merküryen konular etkin gibi düşüneceksiniz. Eğitim şart. Kader kapısında Merkür olan bir kişinin kesinlikle eğitilmesi gerekiyor. Çünkü Merkür bilgi, eğitim. Eğer eğitim ama alma şansı yoksa bu sefer zeka çok parlak ve güzel çalıştığı için, çünkü zeka vurgusu var orada. Kadersel her şeyi zekanla yapacaksın ve bilginle yapacaksın diyor. E bu kişi bir eğitim alamadı. Ne olacak bu sefer zekayı Bütün, bütün entrikalara çalıştıracak, ahlak dışı işlere, dolandırıcılıklara çalıştıracak gibi. Yani eğitimle işlemezseniz eğer birisinin zekasını gayrimeşruya kayma ihtimali vardır. İşte burada böyle bir etki olur. O yüzden eğitim alması lazım. Kader kapısında Merkür olan kişinin çok iyi eğitilmesi lazım. Böyle bir etki var. Vertex Venüs. Şimdi bakın burada ne var? Burada da Venüs ne? Para, ilişkiler. Dolayısıyla kişinin hayatında ilişkiler, para, bir de ne Venüs? Güzellik. Bunlar hayatında olmazsa olmazları olmak zorunda. Ve eğer bu Venüs'ün bir de güzel açıları varsa vertex Venüs kavuşumundaki Venüs'ün de açıları güzelse kişi hayatına parayı bir paratoner gibi çekecektir. Parayı ve maddi değerleri çok çaba sarf etmeden elde edecektir. Onun kaderinde vardır çünkü para. Bir de güzel bir burçtaysa falan böyle mesela şeydeyse, para, Venüs yengeçteyse falan böyle işte şeyde başka ne olabilir Venüs mesela terazideyse falan böyle parayı çok güzel çeker kendisine. Çok popüler olur. Mesela yine Venüs popülerlikle ilgilidir. Ve kişinin çekiciliği de çok barizdir. Yani hayatında da bir de bu çekiciliği ne? Venüs çekiciliği ne? Venüs yani niye? Kullanması gerekiyordur. Yani çok güzel bir kadındır ama bu güzelliğini kullanarak bir şey yapması gerekiyordur o vertexinde. Yani normalde biz hani kötü bir şey gibi görürüz ya güzelliğini kullanmayı. Bazı insanların güzelliğini kullanması gerekiyordur ama. Bir de böyle bir şey var. Ee, ve bunu da eğer kullanmazsa kişi bu sefer de çok büyük sıkıntılarla karşılaşır. Mesela böyle şimdi çok kötü bir örnek vereceğim ama mesela çok güzel kadınlar vardır böyle kötü yola düşmüştür değil mi? Pavyonda çalışmak zorundadır, fahişelik yapmak zorundadır. Mesela böyle birilerine baktığınızda ya bu kadın buraya nasıl düştü dersiniz. Çünkü o, o Venüs'ü bir şekilde kullanması gerekiyordur. O Venüs'ü o güzel bir şey için kullanmadığı için ya da güzel bir şey için kullanma şansını teptiği için veya diyelim işte manken olmak gibi, iyi bir eş seçmek gibi veya işte bu güzellikle deyip spiker olmak gibi, yani böyle güzelliği kullanınca bir şey yapmıyorsa eğer kişi ne olur? Hayat onu güzelliği kullandıracak. Bak ne getirir? Pavyonda çalışmaya götürür. Bütün erkeklerin arzu nesnesi haline getirir bu sefer de. Yani o yüzden kader kapınızdaki gezegene önem vermeniz gerekiyor. Ondan kaçamazsınız çünkü. Onu yapmazsanız size başka yerden bir zararı çünkü. Onu eksik enerjiyi oradan başka şeyden tamamlar. O gezegenin negatif tarafı üzerinden tamamlayacaktır. Bu yerleşim iyi açıları varsa, iyi bir burçtaysa Venüs vertex mesela yay burcu gibi falan çok iyi bir servet kazandırabilir kişiye. E, ve servetin büyüklüğünü de buradaki burcun yapısı gösterir. Yani işte böyle işte yay burcu gibi falan böyle parayla alakalı bir burç varsa bir de burada. E, şurada Venüs'ün çok şanslı çalıştığı, iyi çalıştığı bir burç varsa gibi. E, zaten zaman içerisinde kişi eğer kafası da çalışıyorsa biraz, kadınsa eğer bir de bu Venüs'ün ve vertex kavuşumu da varsa seks apelini e, çalıştırıp bunu paraya dönüştürmeyi öğrenebilir. Mesela çok hoş kadınlar vardır. Mesela para basar değil mi? Hani güzelliğiyle öne çıkar. Para basar falan bu sayede. Para kazanır yani. Mesela böyle internet fenomenleri falan var. Hiçbir şey yapmıyor, para kazanıyor. Çünkü kadın güzel. Ve öne çıkmak için de bunu kullanıyor. Parayı paratoner gibi çekiyor. Mesela onlarda Venüs vertex vardır. Bir şekilde de bunun farkında ve kullanıyor. Bak bu çok zekice bir şey aslında.
Ee, ve yine sizin kendi kader kapınızda Venüs'ü gelen bir kişiye çok ciddi anlamda tipiniz olmasa bile aşık olabilirsiniz. Aşk görünümü çünkü. Ve dolayısıyla kişi size para kazandırır. Bir de böyle de bir şey vardır. Geldik Vertex Mars kavuşumu. Sanırım anlıyorsunuz yani ben bir örnek vererek anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Vertex Mars kavuşumunda burada e, Mars ego ile ilgili bir gezegen olduğu için Vertex'e kavuşumunda kişiye kendine özgü bir güç ve ego yaklaşımı veriyor. Dik kafalı, kuralcı ve otoriter bir yapı veriyor. Tutkulu bir yapı veriyor. Bu yüzden de çevresindeki insanlar ona biraz gıcık olabiliyorlar. Fazla tutkulu, kuralcı, dik kafalı ve otoriter olduğu için. Daha esnek ve toleranslı olması lazım Vertex Mars olan kişinin. Buna yönelmesi, insanları kendi değer yargılarıyla yönlendirmemeyi öğrenmesi gerekiyor. Çok fazla enerjisini tüketen atom karınca gibi hareketli bir tip olduğunu görebiliyoruz. Çünkü Mars enerji gezegeni. Enerjisini kullanmak zorunda kalıyor öyle ya da böyle kişi yani. Kadersel anlamda böyle bir etki yapıyor kişiye. Geldik Vertex Jüpiter kavuşumuna. Eğer bu Jüpiter'in açıları çok güzelse o Vertex Jüpiter kavuşumu aynı Venüs gibi çok güzel bereket verir. Kişinin sahip olmak istediği şey neyse, o ilgili hangi de evdeyse bu, hangi burçtaysa bir de bu Vertex ve Jüpiter, o konularda acayip şanslar verir. Tabii şimdi burada bazen Jüpiter farklı bir burçta ve Vertex farklı bir burçta olabilir. Aralarında üç derece fark vardır. Atıyorum biri yirmi sekiz derece burç ikizlerdir atıyorum Vertex. Jüpiter'de atıyorum iki derece yengeçtir mesela. Hani yine dört derece beş derecenin altında bir fark var ama biri başka burçta biri başka burçta. Bu sefer ne oluyor? Vertex yengeçle ilgili konular üzerinden testi geliyor ama Jüpiter ikizler de buna katkı yapıyor mesela gibi. İki farklı burç vurgusu oluyor orada. Yani ikisi aynı burç olmayabilir her zaman için. Ee, burada şey olabilir, bu özellikle mesela beşinci ev gibi falan bir evdeyse, beşinci ev biliyorsunuz e, spekülatif yatırımları gösterir. Bu Jüpiter açıları güzelse, iyi de bir Jüpiterse, yani şeyde hani güçlü bir Jüpiterse bile herhangi bir hile hurdaya başvurmadan kişi inanılmaz böyle şans oyunlarından, bahislerden deli gibi para kazanabilir. E, parayı pulu öyle ya da böyle elde edecektir. E, ve çok yüksek kısmeti olacaktır. Özellikle hukuk, inançlar, halkla ilişkiler ve pazarlama gibi konularda çok büyük kısmetleri olacaktır kişinin aynı zamanda. Vertex Satürn kavuşumuna geldiğimizde bu hoş bir görünüm değil tabii ki. Çünkü Satürn zorlama gezegeni, sınav gezegeni. Burada e, kişinin hayatında yaşayacağı her olayın mutlaka bir sert bir ders sonuçlanacağını söyleyebiliriz. Ağırdır yani bu. Vertex akrep gibidir biraz bu. E, çünkü kişinin hayatı boyunca bu vertex hangi evde ve burçtaysa, e, Satürn de tabii ki otomatikman o evde oluyor ve e, bazen o evde de olmayabilir. Böyle evin sonuna doğru falan olabilir tabii. Yani işte atıyorum veya şöyle olabilir. Deminki burç örneğinde verdiğim gibi şu olabilir. Atıyorum vertex beşinci ve altıncı ev çizgisi çok yakın bir yerdedir. Ama atıyorum Satürn altıncı evdedir. Ama araları beş dereceden az vardır. Şimdi bu da bir kavuşum. Ama biri bir evde Satürn altıncı ev konularından Sınavı veriyor. E, olayı kaderselleştiren de vertex beşinci ev konuları ve oradaki burç konuları gibi oluyor. Yani bunu böyle değerlendireceksiniz. Bu şekilde birlikte öyle yorumlayacaksınız. E, ve burada e, bu Satürn hangi evdeyse e, özellikle evde ve hangi burçtaysa burada. Yani aynı evde de ve burçta da olabilirler. Çok yakınında ama farklı bir ev ve burçta olabilir bu Satürn biliyorsunuz. Onu o yüzden söylüyorum. Şimdi burada eğer kişi Satürn hangi evde ve burçtaysa, Satürn bizden biliyorsunuz her zaman disiplin bekler ve ciddiyet bekler. O ev ve burçla ilgili konularda hayatı boyunca kişi ciddiyet göstermek ve disiplinli davranmak zorundadır. Yoksa kadersel olarak yaşayacağı olaylar çok daha ağır sonuçlanacaktır. O yüzden bu Satürn'ün çok iyi çalıştırılması lazım kişinin. Ve yine otorite konumundaki insanların arasında kalmak zorunda kalmak, sürekli bunlarla çalışmak zorunda ya da olmak zorunda kalmak gibi bir durum söz konusudur. Bu da vertex Satürn'ün kişi haritasının üstüne gitmeye çalışıp e, farkındalığını artırırsa kendisi bu sefer otoriteyi ortaya koyan, otorite kendisi olacak hale kendisini getirebilir ilerleyen zamanlarda. Özellikle devlet erkanında üst düzey makamlara çıkan kişilerin çocuklarında da o kişilerin kendilerinde biz e, kafalarını çalıştırmışlar ve disiplin göstermişlerse vertex Satürn kavuşumu çok görürüz. Devlette tepeye çıkartıyor. onuncu ev yöneticisi ya, onuncu evde hani e, şey ya, e, otorite ya, e, ya Oğlak Burcu vurgusu var burada Satürn. Hepsini birlikte düşünebilirsiniz. Otomatikman kişi çok fazla e, o noktada tepeye çıkabiliyor. Böyle bir etki verebiliyor. Geldik vertex Uranüs kavuşumu. Uranüs neydi? Marjinalite gezegeniydi. Otomatikman e, Uranüs orada marjinaliteyi basıyor kişiye. Kişinin anı anına uymuyor vertex Uranüs kavuşumunda. Hayatın az bilinen ve bilinmeyen sıra dışı yönlerine gitmeye çalışıyor. Bunu yaparken de birçok trajik durumla karşılaşıyor. Çok fazla marjinal davranan bir tip oluyor. Aşırı marjinal. Bakıyorsunuz normalde marjinal olmaması gerekiyor ama bakıyorsunuz vertex Uranüs kavuşumu var. E tabi marjinal olacak bu yani. Ve yine hayata düzen diye bir şey olmuyor. Uranüs sürekli alttan alttan coşturuyor, asiliğini coşturuyor onun. E, düşünce dünyası devamlı gelişkenlik gösteriyor ve ancak bu yüzden kısa vadeli projelerde başarılı olabiliyor kişi. Çok yüksek bir akıl kapasitesi var. Yalnızlığı tercih ediyor, bireysel davranıyor. Fazla asi ve militan davranabiliyor kişi. Ki bir de, bir de burada Kova burcu gibi, İkizler burcu gibi bir vurgu varsa falan çok daha beter olur bu. Ee, ve hayatta belli bir alana kilitlenip o konuda başarı elde eden birisi olabiliyor kişi. Bu yüzden de bireysellik gerektiren çok özel mesleklerle uğraşabiliyor mesela. Ee, ve her olayda da kendine has değer yargıları oluyor kişinin. Geldik vertex Neptün kavuşumuna. Şimdi bu inanılmaz karmaşık bir iç yapısı veriyor e, ve kendini kandırmaya meyil veriyor bazen.
E, sır ve gizem insanı olmayı veriyor. Spiritüel şeyleri sevmeyi veriyor. Gerçeklikten biraz uzak hale getirebiliyor kişi. Hele böyle bir balık gibi falan bir burçtaysa bu Neptün e, ya da yay gibi burçtaysa bazen bazı konularda ve o vertex Neptün kavuşumu hangi evde gerçekleşiyorsa o evle ilgili ki beş, altı, yedi, sekizden biri olacak. E, bu evle ilgili konularda gerçeklik dışı davranışlar sergileyebiliyor. Mesela düşünün sekizinci evde mesela cinsellikle ilgili fanteziler, inanılmaz fantezileri olan, gerçek dışı bir cinsellik ve fantezi düşüncesi olan birisi olabilir. Mesela Neptün vertex kavuşumu mesela bunu verebilir kişiye. Spiritüel anlamda gerçek dışı düşünceleri olabilir mesela. Acayip uçan bir tip olabilir yani mesela. Ee, ve farklı boyutlarda yaşadığı düşünülebilir. Tabii bu anlatımı uç noktasını söylüyorum ama haritanın kalanı da bu kadar bunu yapabilecek mi? Daha orta şekerde mi kalacağı gösteriyor aslında. Çok duygu ve düşüncelerini insanlarla paylaşmayan, bu yüzden e, hani farklı gözüktüğü için insanlardan biraz inzivada yaşayan, eser ortaya koymaya çalışan. E, mesela bazen burada böyle bize ikizler etkisi gibi falan böyle etkiler varsa hikaye, senaryo, değişik fantastik romanlar yazan, olaylara gerçek dışı bakan e, ve e, böyle kişiler olabiliyorlar. Yani biraz böyle onların ayaklarını yere bastıracak bir şeyler olması gerekiyor. Ee, yani böyle çok da mesela düşünsenize küçük yaştan itibaren spiritüel işlerle uğraştığını, normal hayatta insanlarla bağ kurabilir mi öyle bir şey? İkisi mümkün değil, kuramaz. İşte bu vertex Neptün biraz tehlikeli bir tarafı var. İşte haritanın kalanı orada yardım ediyor mu etmiyor mu anlayabiliyorsunuz. Spiritüel anlamda bir şeylere kesinlikle giriyor zaten kişi. Ee, ama böyle kişinin bu tarafını da herkes bilmiyor. Yani biraz toplumda bu konu tarafını, spiritüel tarafını da gizleyen bir tip oluyor. Kapatıyor o tarafını insanlara karşı yani. Geldik vertex Plüton kavuşumu. E, bu da enteresan bir şey. Çünkü burada ne var? Plüton değişim ve dönüşüm demek. Her türlü e, zorlukla gayretle mücadele edebilme vurgusu. Güç demek yani Plüton. Dolayısıyla vertex kişisi kişinin atıyorum akrep gibi çok zorlu bir burçtaysa e, yine de kişi çok kadersel yıkım yaşamayabilir. Çünkü Plüton burada kişiye aşırı bir güç verip bir de dayanıklılık verecektir. Mesela benim öyle bir arkadaşım var. Başına her şey geldi. Ama ben ölemiyorum ya dedi yani. Her türlü ağır hastalığı atlattı. E, vertex Plüton kavuşumu var. Ölemezsin dedim sen yani. Ölemezsin. İşte böyle bir hani hasta olması lazım diyelim altıncı evinde sürekli hastalanması lazım. Hastalık geçirmesi lazım. O acayip da dayanıklılık veriyor. Ölemiyor. Mesela ilişki yedinci evde değil. İlişkiyle ilgili kadersel çok büyük olaylar yaşıyor. Yine başına bir şey gelmiyor. Yine yıkılmadan zorla mücadele kurtuluyor kişi yani. Bir de böyle bir etkisi var burada vertex Plüton kavuşumunun. Ve vertex Plüton kavuşumu dönüşümle ilgili olduğu için Plüton yaptıkları, yaptığı eylemlerle e, ya da icatlar gibi, icat gibi şeylerle kişi çağları, çağı ve büyük insan topluluklarını dönüştürebiliyor. Çağ bitip Bir çağı bitirip bir, bir diğer çağı başlatabilecek kadar büyük dönüşüm enerjisine sahip olabiliyor. Çok enteresan ve özel insanlarda görüyoruz biz vertex Plüton kavuşumunu. E, ama tabii Plüto aynı zamanda e, biraz yeraltı ile ilgili bir gezegen olduğu için biraz değil bayağı. E, haritanın kalanında olumsuz başka görünümler varsa bu sefer de uluslararası terörist, uyuşturucu kaçakçısı gibi böyle aşırı suçlara da mafyatik şeylere de getirebiliyor kişiye. Yani burada tamamen haritasının bütününe bakmamız gerekiyor. Bir de burada şeyi anlatayım. E, vertex mesela e, kuzey ay düğümüyle kavuşabilir. Bakın kuzey ay düğümü gitmemiz gereken yer. Kadersel bir nokta. Vertex de yine kadersel olayların geldiği bir nokta. İnanılmaz kadersel bir görünüm bu. Vertex kuzey ay düğümü. Ben çok gördüm. Vertex güney ay düğümü çok gördüm. Vertex kuzey ay düğümü çok gördüm. Tabii güney ay düğümü daha beter de. E, bırakması gereken şey kişinin kadersel testi. Hani yine e, kuzey ay düğümüne çok daha rahat gidebiliyor. Testi hemen geldiği için çok küçük yaşlardan bir test yaşamaya başladığı için vertex güney ay düğümü kavuşumunda kişinin ilgili ev konularından mecburen kuzey ay düğümüne gitmeye gitme gidebiliyor ama kuzey ay düğümünde vertex varsa güney ay düğümünü bırakıp gitmesi gereken yer kuzey ay düğümü ama testlerle kuzey ay düğümünün olduğu yerden geliyor. Otomatikman gitmesi gereken yerden korktuğu için gidememe gibi bir etkisi var. Yani e, çok büyük sıkıntı verebiliyor vertex kuzey ay düğümü. Güney ay düğümü biraz daha rahat bence bu noktada yani. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendi haritalarınızda mutlaka vertex noktanızı ve kavuşumda olduğu gezegenleri inceleyin arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.